Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dördün onuncu bölümünü oynuyoruz. Evet, en son buradaydık. Şuradan çıktık. Abimiz bizi çektiydi. Şurada savaştık. Bayağı gelmişiz yol. Evet. Oo arkadaşlar, şu dağa bir bakın. Evet, yolumuza devam ediyoruz şimdiden.
Da ist er. Der Schlafraum der Mönche.
Oo, kaleye yaklaşıyoruz.
Nur ein paar Katzensprünge entfernt.
Birkaç hamle ötede diyor yani, abartıyor, o kadar da yakın değil.
Sag doch sowas nicht.
Neyse biz kayalım, ağaçlara bakın arkadaşlar, nerede büyümüşler. Kaydırak gibi kayıyoruz.
Das macht Spaß.
Hihiu. Oh anam.
Das macht Spaß.
Evet.
Man folgt dem Ruf des...
Aa, arkadaşlar adamlar var.
Wird noch.
Ana.
Ich muss pinkeln. Bring unserem jungen Rekruten noch was bei.
Wow. Bakın arkadaşlar şimdi hoppala.
Dank uns konnte er sie eindämmen. Aber als das Geld ausging, hatten wir keinen Grund mehr, dort zu bleiben.
Du den linken, ich den rechten.
Evet, ikisini de aldık.
Schon näher kommen, Leute. Versuchen wir so weiterzumachen.
Evet. Neymiş bu silahın adı? A kırk yedi R, R K S mi? Yok, R K S değil.
Habt ihr den Ort vorbereitet?
Ben farklı bir silah sanıyordum da değilmiş.
Die lassen nicht nach, oder?
Evet, adamları boğup öldüreceğim. Sonra büyük savaşa giriyoruz.
Irgendwas gefunden? Haben wohl etwas entdeckt. Genaueres weiß ich nicht. Was zum...
Görüyordu bizi arkadaş.
Genau hier!
Lan gördü bile. Evet, bu, bunun arkadaşlar özel pompalısı var. Zırh giymiş. Ha, sen bize mi geliyor?
Einen Soldaten!
Evet, öldü, tamam.
Granate auf dem Weg! Mist!
Hem bana bomba nasıl atıyorsun ha? Evet, biraz canımız çoğalsın be.
Komm raus!
Bak, kırk yedi mermisi buldum.
Hey, ich hab sie!
Aa, bizi görmüyorlar.
Mist! Sie sind darüber! Wenn du etwas findest, sag Bescheid! Verstanden?
Bizi arıyorlar.
Ziele gesichtet! Unter der Brücke!
Ach, Scheiße!
Sen kime saldırıyorsun? Eyvah arkadaşlar, çok kişiler.
Evet, headshot. Çık. Neyse ben yanına geliyorum. Bir dakika, neyse veya öldürek. Neyse ben şuraya. Mermisini de buldum şu silahın. Ya adam ol ya. Adam olsan bir ölmedim be. Evet, bayağı dövdük.
Das war nicht ohne. Es muss jemand gehört haben. Los, schnell weiter.
Evet. Aha burada yer var. Tamam gidelim. Tamam abi, hemen abi. Evet, şurada yine halatımız var bizim. Güzel halatımız, biricik halatımız. Şuradan sarkılalım iyicene. Huu, tutunduk. Çıkıyoruz parkur yapa yapa. Aa geldik.
Direkt hinter diesen Mauern.
Bu duvarın hemen arkasında diyor.
Und runter geht's. Ruhig, Mann.
Yavaş ol dostum diyor. Adamlar olduğunu gördü. İkisine de headshot. Şuna da headshot. Uy, hepsine headshot attım. Abimiz de bize güzel atış dedi zaten. Evet. Evet, şu an buradan. Evet, tutunduk son anda. Yoksa aşağı yine düşüyorduk. Sen buradan diyor. Abimize biz dedik onu. Evet. Abi demiyor da sen diyor ya. Abi demesi lazım. Kaç yaş büyük bizden. Belki on dokuz yaş büyüktür. Yok, o kadar da değil canım. on yaş büyüktür, evet. E ha buradan. Olabilir mi ki? Dur bakalım, buradan mı ki ya? Evet, buradan aynen buldum.
Wow, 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 wow. Scheiße.
Küfür ediyor arkadaşlar, aşağı düşecek diye korktu abimiz. Ama normal yani.